Buyurun.
Ankara Büyükşehir Belediyesi, Ankara Halk Ekmek ve Un Fabrikası Anonim Şirketi'nin hurda kağıt ve plastik atıkları satış ihalesine hoş geldiniz. İhalemiz iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı Devlet İhale Kanunu'nun kırk beşinci maddesi açık arttırma usulüyle yapılacaktır. Komisyonumuz hurda kağıt ve plastik atıkların satış ihalesini isteklerin haberdar, ihaleden haberdar olmalarını sağlamak amacıyla hurda kağıt ve plastik atıklarının satış ilan bilgisini Halk Ekmek web sitesinde sekiz Nisan iki bin yirmi beş tarihinde yayınlamıştır. Ayrıca isteklere e-posta gönderilerek haberdar olmaları da sağlanmıştır. on beş Nisan iki bin yirmi beş saat on bire kadar iki firma şartname almış, iki firma ihale dosyalarını komisyonumuza teslim etmiştir. Hurda kağıt ve plastik atıkların satış işi yıllık ortalama olarak kağıt plastik, kağıtla plastik için kırk beş bin kilogram, atık plastik için beş bin kilogramdır. Komisyonumuzca belirtilen taban fiyat atık kağıt için üç buçuk T L, plastik için beş T L'dir. Dosyalarımızı açalım.
Birinci istekli idare firma bilgileri tam, zarf uygun. Kağıt plastik içi, pardon, kağıt içi, pardon, kağıt atık için üç lira elli bir T L, plastik atık, kağıt atık için üç lira elli bir T L, plastik atık için beş lira sıfır. Başlayalım. Atık kağıtta Çevnak üç lira elli bir kuruş, Mertoğlu üç lira altmış kuruş vermiş. Çevnak'a soralım. Ne kadar yükseltmek istiyorsunuz?
üç lira altmış beş kuruş.
Mertoğulları.
Biz yükseltmek istemiyoruz. Çekiliyoruz.
Tamam. Çevnak son teklifiniz nedir?
Aynı. üç altmış beş.
Başkanım.
Biraz yukarı çıkalım. Pazarlık usulü sizden bir fiyat bekliyorum.
Biliyorum şey, biz çalkantılı fiyatlar ama sizi kırmıyorum. üç yetmiş yapıyorum.
Ya doğru, siz de yani şimdi göremiyorsunuz ne gelir ne götürür bilmiyorum ama.
Aynen. Yani
Tamam.
Atık plastik için Çevnak beş lira sıfır bir kuruş, Mertoğulları beş lira on kuruş teklif vermişler. Çevnak'a soruyoruz. Teklifiniz nedir?
beş lira on beş kuruş.
Mertoğulları.
Biz aynı fiyatımızda kalıyoruz. Bunda da çekiliyoruz. Ee, olacak fiyatlar vermiştik zaten.
Hı hı. Tamam. Çevnak son teklifinizi alabilir miyiz?
yirmi kuruş, beş lira yirmi kuruş.
Hayırlı olsun.
Tamam.
İhale sonrası gerekli incelemeler yapıldıktan sonra ihale kararı kesinleştikten ihalemizde firmalara bilgi vereceğiz. İhalemize katıldığınız için teşekkür ederiz.